Öğrenmek istiyorsanız artı bir şekilde kurs okey ama kendiniz başka şeyler <laughs> katmanız da gerekiyor. Ben son 5 yılda kendimi böyle üst seviyede geliştirdim. Selam, hepiniz hoş geldiniz. Biraz garip hissediyorum ama neyse. Bugünkü videomda çok fazla istediğiniz İngilizcemi nasıl geliştirdiğime dair listelediğim şeyleri paylaşacağım. Çok durmadan geçeyim o zaman. Yani hani başka arada diyecek bir şey bilemedim. Benim adım Sude. Kadir Has Üniversitesi'nde okuyorum. 1. sınıf olacağım. Hazırlığı bitirdim. 8. sınıftan bu yana kanalımda çeviriler yapıyorum. Fakat son bir yıldan beri yoğun olarak gelen teliflerden kaynaklı kanalımı kendi kanalıma çevirmeye karar verdim. Bu kadar, başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, eğer bir dil geliştirmek istiyorsanız ya da dil geliştirmek bile olmayabilir. Hayatınızda herhangi bir şey yapacaksanız sizin bir konuda hevesiniz, isteğiniz ve motivasyonunuz olması gerekiyor. Bu da benim için dil ile geçerli yani. Yeni dil öğrenmek benim için gerçekten çok hevesle yaptığım, çok isteyerek yaptığım bir şey. Ve böyle olunca da içimden geldiği için de kolaylıkla öğrenebiliyorum. Büyük ihtimal zorlanmanızın sebebi dil öğrenirken hevesinizin ve isteğinizin olmamasıdır. Ama günümüz şartlarında artık modern dünyamızda İngilizce, hatta yanına ek bir dil <laughs> eklememiz gerekiyor. Eğer güzel bir gelecek istiyorsanız, özellikle benim yaş grubum için konuşacağım. Çünkü mesela ben kendi bölümümü baz alıyorum. Uluslararası Ticaret ve Finansman okuyacağım. Ve ek dil olarak İspanyolca tercih ettim kendime. Çünkü İspanyolca uluslararası ticaret olan bir dil olduğunu düşünüyorum. Hani Meksika'da var, Arjantin'de var, İspanya'da var. Zaten İngilizceden sonra en çok konuşulan, hani Çince falan sonra sanırım İspanyolca oluyor diye öyle hatırlıyorum. Neyse. Öncelikle hevesinizin ve isteğinizin olması gerekiyor. Zaten madde 1'de de göreceksiniz burada. Ben çok kolaylıkla öğrenebiliyorum. Hatta şöyle bir şey var. Büyü gibi bir şey gibi geliyor bana. Çünkü hani çok garip mesela. Hiç bilmediğim bir kelimeyi insan nasıl bilebilir? Yani bilmiyorum bir kelimeyi, okuyorum ama çağrışım yoluyla etimolojiden gelen, ki etimolojiye hiç bakmadım, araştırmadım. Ama işte böyle çağrışım yaparak kelimeleri kazıyorum beynime yani. Şimdi benim İngilizce öğrenme sebebimden başlarsak, ben 4. sınıfta öğrenmeye başladım İngilizceyi ve bununla beraber kursa gittim. Hani ben zaten 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve hazırlık 10 seneden beri hani İngilizceyi hayatımda yoğun olarak görüyorum. Temel bazda öğrenebilmem için kurs gerçekten etkili oldu. Ama bir şey hatırlıyorum ki 6. sınıfta kafamda İngilizce diyaloglar kurmaya çalışmıştım. Ve kurmaya çalıştığım ilk diyalog Reading a Book'la hani Book in a Flight'ın karşılaştırmasını beynimden kendi kendime kurmaya çalışmıştım ki o zaman hatırlıyorum bir cümleyi düzgün bile kuramıyordum. 7. sınıfta ben Teen Wolf izlemeye başladım. <laughs> Alt yazılıydı ve dublajlardan zaten nefret ederim. İlk izlediğim yabancı film Labirent. İlk izlediğim yabancı dizi Teen Wolf'tu. Ve hani onlarla beraber başlayan dizi film izleme serüvenim ortaya çıktı. Ve daha sonra İngilizce hani kulak aşinalığım oldu. Daha sonra ben belli bir süre YouTube videolarına çok sardım. Sürekli Brent Rivera izliyordum. Ama bak size söyleyeyim mi? Hani sadece kulak aşinalığım vardı. O videolardan sadece belli kelimeleri seçebiliyordum. Bazen tüm cümleyi bile anlamıyordum. Hani çünkü onlar zaten günlük sokak diliyle konuşuyorlar yani hani ben daha o seviyeye erişememişim. Ama sonra kendimi zorladım. Zaten videoları da çok eğlenceliydi ve bu da gerçekten etkili oluyor. Bir diğeri şarkı dinlemek. Mesela hani şarkı dinleyin, şarkı çevirin. Bir diğeri de benim çeviri kanalımı açmam oldu diyebilirim. 5 sene, 6 sene oldu artık ama son 1,5 yıldan beri bir şey yapmıyorum. 5 seneden beri gece gündüz durmadan, affedersiniz götümü yırtarak çeviri attım ben bu kanala. Yani buraları kolay gelmedik. 20.000 aboneyi 21.000 hatta 22.000 olacağız. Gerçekten bu benim için çok ve teşekkür ederim. Bence gece gündüz bunları yapmamın emeğini almışım. Uyuyamamamın emeğini. Size tavsiyem şu olabilir. Belki sizin <laughs> çeviri kanalınız olmayabilir ama açmak da isteyebilirsiniz. Çünkü karantinadan sonra o kadar çok çeviri kanalı açıldı ki yani hepsi birer birer önümü kesti. Neyse, sıkıntı yok. Mesela siz de bir tane çeviri kanalı açabilirsiniz. Hobi olarak kimsenin takip etmesine gerek yok. Kimsenin sizin siz olduğunuzu bilmenize gerek yok. Çünkü ben de en başta yani korkuyordum kimse benim bu olduğumu bilmesin yani. Ve siz de biliyorsunuzdur ki birçok da orada hatalı çeviri de var ya. Ya da ben bir aralar şeye çok sarmıştım. İngilizce kitap açıp onu çeviriyordum defterime. Ama bu da çok yorucu oluyordu yani hani sonra bıraktım. Çeviriye devam ettim. Şarkı daha eğlenceli. Bu 5 sene ben artı bir şey yapmadım. Sadece okula gidip lisede gramer öğrendim yani. Geri kalanı hepsini kendim pratik yaparak geliştirdim. Sizin de bir şeyler öğrenmeniz için sizin size katkınız <laughs> olması gerekiyor. Onun dışında böyle ben <clears throat> 12. sınıftan mezun olduğumda liseden 12. sınıfı bitirdiğimde zaten hani sokak dilini çok iyi algılayabiliyordum. Ama sonra ben üniversiteye geçtim. <laughs> Ve bilin bakalım hazırlık <laughs> sınavında <laughs> kaç puanla kaçırdım. Şaka yapıyorum bu arada. Ben bilerek kalmak istiyordum zaten. Çünkü 12. sınıf beni çok yormuştu. Ve hani İstanbul'dayım bu arada. Boşluk yılı kendime yaparak Hem şehri tanımak istiyordum hem de derslere direkt başlamak beni çok yoracağını düşünüyordum mental olarak. Bilerek kalmak istedim ama 4 <laughs> puanla, tam olarak 4 puanla hazırlığı geçemedim ve kaldım. Ama iyi ki kalmışım.
Bizim okulda toplam 5 tane track var. Bunların her bir track'in, her bir seviyenin İngilizce karşılığı A, B, C olarak sıralamasını bilmiyorum. Ama ilk dönem ben track 3 olarak girmiştim. Ve bizim okulda normalde ikinci dönemde birinci sınıfa geçmek diye bir şey yokmuş. Ama öyle bir şey oldu. Ben geçebiliyordum birinci sınıfa ama kalmak istedim. Çünkü bizim okulun verdiği İngilizce eğitimi akademik İngilizce eğitimdi ve ben kendime daha da çok bir şeyler katmak istedim. Böylece ikinci dönem track 5'e geçip C2 ya da C1 olarak sanırım.
Fazla akademik kelime öğrendik ve bunların hiçbirisinden pişman değilim. Yani hani orada oturup ekstra zaman verdiğimden pişman değilim. Artı zaten ikinci dönem ben ve benim <laughs> sınıf arkadaşlarım yani doğru düzgün okula gitmedik. Çünkü biz en üst seviye olmamıza rağmen sıkılıyorduk. Sadece kendimize eklememiz gereken şeyler akademik seviyedeki kelimeler değil. Ben son 5 yılda kendimi böyle üst seviyede geliştirdim. Zaten diğer önceki senelerde dediğim gibi temel eğitimi almam için de. Şimdi ben dediğim gibi İspanyolca öğreniyorum ve İspanyolca ile karşılaştırayım size. Senenin en başında Netflix aldım kendime. İngilizce filmlerde de İspanyolca altyazıyı, Türkçe filmlerde de İspanyolca altyazıyı kendime aşinalık etmek için aldım. Bence iyi bir karardı zaten. Duolingo'dan devam ettim. Ve bilmiyorum, çok böyle heveslendim. Ondan sonra Mart'a doğru İspanyolca şarkıları keşfetmeye başladım. Onun haricinde full 3 ay boyunca Duolingo yaptım yani. Aslında Duolingo zaman kaybı belli bakımdan ama ben sadece ilk baştaki o ilk yuvarlaktaki kelimeleri <laughs> öğrenip sonra diğer seviyeye atlıyordum yani. Çünkü çok sıkılıyordum. Ne gerek var o kadar şeye. Mart gibi ben böyle Bad Bunny, Rosalia işte şarkıları dinlemeye başladım ve oha. Yani İspanyolca şarkılar o kadar cıstak cıstak ki ve ben <gasps> o kadar güzel moralini yukarı seviyeye getiriyor. O yüzden sonra fark ettim ki ben birkaç kelime anlıyorum. Oha falan oldu. Yani cümle hiç anlayamadım zaten ilk başlarda. Normal değil mi? Ondan sonra kelime anlamaya başladım. Bir buçuk ay geçti, 2 ay geçti. Ben sonra İspanyolca filmi İspanyolca altyazılı izlemeye başladım. Hiçbir, affedersiniz, bok anlamasam da işe yarıyor. Ki altyazıdan bakarak da hani onlar çok hızlı konuşuyorlar. Çünkü gerçekten yemin ederim o kadar hızlı konuşuyorlar ki ben hala aşina olamadım. En azından altyazıya bakarak, altyazıdan takip ederek onu takip etmemi sağlıyor. Öneriniz varsa lütfen yazın.
Bu arada reading için kitap okumayı ve hani eğer kursa gidemiyorsanız ya da hani gramerinizi pekiştirmek için YouTube'dan videolar bakmayı unutmayın. Bunları söylemeyi unutmuşum.
Öyle benim bu tavsiyelerim bu kadar. Ama benim görüşlerime önem verdiğiniz için, nasıl geliştirdiğimi sorduğunuz için gerçekten teşekkür ederim. Bu kadar. Bu arada gerçekten hani o kadar üzgünüm ki yani bu aralar çeviri videolarımı full gizliye alıyorum. Çünkü hepsine telif gelmiş. Yani hepsine, gerçekten hepsine telif gelmiş. Yani birkaç tanesinde yok. O da böyle şaşırdım yani nasıl yok bunlarda falan diye. Ben aslında çeviri videolarımı orada bekletmek istiyordum. Tekrardan belki geri dönersiniz falan, izlemek istediğiniz şeyler olursa diye. Kötü hissettiriyor bana ya. Çünkü hepsi birer emek ve hepsini gecenin köründe, yani hepsi de çoğunlukla gecenin köründe yaptığım için böyle şey yine ama en azından bana yeni kapı açtığı için mutluyum. Bir sürü vlogum var. Bir sürü vlogum var, bir sürü vlogum olacak. Bence izleyin. Yani bayağı komik bir grubuz yani. Bayağı komik ve eğlenceli bir grubuz. Ve derslerinize çalışın ve üniversiteye gidin. Üniversite çok güzel. Yani hani özellikle ailenizden ayrı bir şehre gidin. Çünkü gerçekten kendiniz bir şeylerle baş etmeyi öğreniyorsunuz. Neyse, bunu başka vlogda. Ay şey video. <laughs> Bye bye. Öyle. Çok sıcak hava bu arada. Ve <gasps> o kadar mutlu oldum ki. Anlatamam. Sabırsızım abi yani. Çok sabırsızım. Bu bazı şeylerden feragat etmek mi deniyordu buna? Hayır, şefkat denmiyordu. Neyse. <laughs> Çok gergin.